Selamun aleyküm arkadaşlar. Hayırlı günler, hayırlı Ramazanlar. Biz anneanneme geldik. İneğimize ot alacağız buradan. Gelmişken ben serayı da bir çekeyim dedim arkadaşlar. Büyük babam fidelerini dikmiş. Bunlar salata arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Damlamalarını da çekmiş arkadaşlar.
Anne ben de böyle yapayım mı anne?
Yapabilirsin. Dışarıda yap, orada yapma, bozulacak. Bunlar salataları arkadaşlar. Şöyle göstereyim size.
Burada yapayım mı bak?
Şunlar domatesleri.
Anne bana bak. Burada yapabilir miyim bak? Burada.
Damlamalarını çekmiş.
Bak burada yapayım mı?
Hayır, orada yapma, ilaçlı oralar. İlaç yapmış dedin.
Nerede yapayım?
Babaannenin yanına git. Böyle arkadaşlar domatesleri büyük babamın.
Peki burada, peki burada anne bak.
Böyle arkadaşlar.
Peki burada olur mu?
Bunlar domatesler böyle.
Burada olur mu anne?
Olur olur, çık hadi, dışarıya çıkıyoruz artık. Dışarıya çekelim biraz da. Bunlar marulları arkadaşlar. Şöyle göstereyim.
Ama basa basa geliyorum bak.
Bunlar maydanozlar arkadaşlar.
Burada geleyim.
Bu şekilde
Yani geliyorum ben çıkıyorum.
maydanozlarımı.
Dedim o.
Seradan çıktım ben arkadaşlar. Büyük babam fidalarını dikmiş. Bahçesi çok güzel. Her yer yemyeşil arkadaşlar.
Dersin için. Arkadaşlar.
Havamız çok güzel bugün. Bugün annem ot yanıyor buradan yine arkadaşlar. Ot almaya geldik biz.
Selamünaleyküm arkadaşlar.
Babaanne.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Ben dede değilsin.
İyisinizdir inşallah. Ben de ineğime, tavuklarıma ot almaya geldim annemlere.
Babaanne. Bir de enek orada tek başına kaldı. Ne yapacağım?
Öyle arkadaşlar.
Anne ben onları kazayım mı sopayla?
Kazabilirsin.
Bak anne bak.
Kaz. Böyle arkadaşlar, annem otları yanıyor.
Bana bir bak. Anne bana bak.
Ben yine devam edeyim çekimime.
2 dakika bak. 2 dakika bana bak.
Karabaklaları büyük babamın bu şekilde olmuş arkadaşlar. Göstereyim şöyle yakından da bir göstereyim.
Bunu geçen gün iyi almadı dedi.
Çiçektiler.
Ha, gel yakından alıyor.
Çiçektiler arkadaşlar. Şu tarafta bezelyeleri de var.
O da olur o zaman.
Bezelyelerimiz de çiçekte.
Gidiyorum ben.
Bayağı büyümüş büyük babamın bezelyeleri de.
Haftaya vuralım birazcık da.
Böyle arkadaşlar.
Hadi ya. Burada yapacağım ben bununla.
Patates ekmiş. Şurada patatesleri de göstereyim size.
Hadi alamadı.
Patatesleri de çok güzel. Onları da yakından göstereyim arkadaşlar. Patatesler böyle arkadaşlar. Kazılacak, kazmalı olmuş artık.
Babaanne bak burada.
Şöyle bir göstereyim. Geçen geldiğimizde çok küçüklerdi. Büyümüşler şimdi.
Bugün de anneannemin bahçesine geldik. Hava da güzel. Patatesler böyle arkadaşlar. Büyük babam ot biçmeye başlamış. Ot biçiyor. Hem ot alacağız biz arkadaşlar. Burada sarımsaklar, soğanları vardı. Onlar da bayağı bir büyümüş. Bu şekilde arkadaşlar. Bunu göstereyim. Böyle arkadaşlar, büyük babam ot biçecek. Buraları biçmiş. Hazırlıyor. Burada göstereyim. Ot biçme makinesi arkadaşlar. Büyük baba.
Ot biçtim.
Kolay gelsin.
Sağ ol. Hoş geldin. Sefa geldi.
Hoş bulduk. Bayağı biçmişsin. Ama çok ezikle biçer olduğu için mi böyle oluyor?
Ha?
Hep o yapıyor değil mi?
Bu şeyler böyle perişan ediyorlar toprağı.
Ha.
Bunlar ormandı ya. Ben bunları açtım. Üzüm vardı bunlarda doğru. Erikler vardı.
Temizledi değil mi?
Söktüm artık.
Yorulmuş ya ama. Çok yorulmuş o. Böyle biçmiş arkadaşlar büyük babam. Yorulmuş. Bugün bayağı bir biçmiş.
Şeyler vardı. Burayı da bak dur ben şimdi oraya uğraşıyorum.
Alt taraf mı?
Ha?
Şu alt taraf mı?
Aa, onları biçim ben yoksa bundan biçerken de hiç boka yaramayın.
Tamam.
Perişan ediyor otları.
Tamam. Orayı da alırız biz şimdi. Büyük babamın köpeği büyük babamı bırakmadı. Peşinde yine. Gelmiş yatıyor burada. Arkadaşlar büyük babam gidiyor yine ot biçmeye. Biraz onu da gösteren ben size. Nasıl biçildiğini. Bahçe temizliği buralarda artık. Herkes bahçelerde. Biçmeye başladı büyük babam arkadaşlar.
Bu şekilde. Bu şekilde biçiliyor arkadaşlar. Bahçeler böyle temizleniyor. Bahçe zamanı buralarda. Fındıkların içine sarı sarı çiçekler açmış arkadaşlar. İlkbahar, her yer çok güzel, yemyeşil oldu. Çiçeklerimizi açtı. Dışarılarda herkes bahçelerde arkadaşlar.
Anne bunları vurayım mı ben? Sopayla.
Ramazan olsa bile herkes biraz biraz bir şeyler yapmaya çalışıyor arkadaşlar.
Hı?
Şurada meyveler çiçek açmaya başladı.
Anne. Ben gidiyorum. Bay bay anne.
Her yer yeşerdi.
Anne. Ben gidiyorum.
Gidebilirsin.
Tamam. Tamam mı?
Tamam.
Tamam.
Büyük babam biçiyor arkadaşlar. Otları bu şekilde oluyor. Biçe biçe büyük babam bu taraflara da gelecek. Bu taraflarda otlanmış. Bu şekilde. Bunlar da biçilecek. Biçiyor bir taraftan. Fındıkların içi çok güzel. Sarı sarı çiçekleri açmış arkadaşlar. Bu şekilde. Şunları da göstereyim arkadaşlar. Çocukken biz bunlarla çok oynardık. Üflediğimiz zaman uçardı bunlar. Çocukluğumuzda oynadığımız çiçekler. Patatesler. Bu şekilde. Böyle göstereyim. Maşallah patatesleri çok güzel. Bayıldım. Çok güzel olmuşlar. Annem ot yonmaya başladı. Yine götüreceğiz arkadaşlar.
Selamun aleyküm.
Bu şekilde.
Görmedin beni.
Görmedim. Sen neredeydin?
Arkandaydım. <laughs>
Görememişim ben seni. Bu şekilde.
Birden geliyorum dedim.
Bahçemiz her yer ot olmuş arkadaşlar. Çok yağmur yağdığı için bu sene her yer otlu.
Hoşçakalın. Bitti mi video?
Hayır.
Şöyle göstereyim. Şurada tohum bırakmış büyük babam yine. Sarı sarı çiçekleri de. Şunlar ıspanakları.
Ya.
Baklalarımız. Çıkartabilirsin. Burada biri yok. Çıkartabilirsin.
Kalktım.
Tamam. Bu şekilde arkadaşlar.
Orada yine mi geldin?
Göstereyim. Meyveler çiçekte. Bütün meyvelerimiz çiçekte arkadaşlar.
Geldim.
Arılar gelmiş üzerine çiçeklerin. Çok güzel.
Burası ne?
Meyveler çok güzel arkadaşlar.
Ha.
Bu şekilde.
Evet.
Kırmızı pancarlar da var arkadaşlar. Şöyle bir onu da göstereyim. Kırmızı pancar da ekmiş büyük babam. Şöyle göstereyim. Annem bayağı bir yonmuş. Pancar burası da.
Arkadaşlar böyle işte yazda işler. İnek olunca böyle iş bitmiyor.
Ramazan hali arkadaşlar bu kadar oluyor.
Ya oruçluyuz.
Oruçluyuz. Allah kabul etsin herkesin oruçlarını. Bu şekilde.
Tekrar ermeyi nasip etsin Rabbim Allah'ım.
Bunlar da yapılacak işler arkadaşlar. Bahçe temizliği.
Selamun aleyküm.
Ey aleykümselam oğlum. Çok güzel.
Aleyküm selam. Hoş geldin.
Sen beni oradan mı gelecek sanıyordun?
Ben seni oradan gelecek.
Ben oradan bekliyorum seni.
Ben seni oradan gelecek zannettim.
Bizi töreledi gene bu.
<laughs> Ya bilmiyorum ne anne öyle.
Bizi töreledi.
Ben gidiyorum şuraya. Tekrar araba bakacağım. Çok güzel olur.
Bu
Ha
<laughs>
şekilde arkadaşlar.
şöyle Sen bir de buraya bak, seviyorum burayı. Sanki de Mehmetcan da getirelim Güler. Barışırsın.
Barışmaz artık. Sen burada.